Merhaba, bugün uzaktan eğitimin saçmalığı üzerine konuşacağım. Yani uzaktan eğitim ortalama bir değerlendirme yaptığımızda aslında gerçekten çok faydalı bir şey. Çünkü eğitimin her an devam edebiliyor. Nerede olduğunu önemsenmiyor. Yani dünyanın globalleşmesiyle beraber artık biz neredeysek internet varsa dünyada bizim cebimizde taşınıyor. Yani onun için okula gitmene gerek kalmıyor. Sırada oturmana gerek kalmıyor. Birilerinin sana bir şey öğretmesini beklemek, yani bundan şunu kastediyorum. Hani atıyorum gidiyorsun okula matematik öğrenmeye çalışıyorsun ama bir tane matematik öğretmeni var. Hadi sınıfını değiştiriyorsun, ikinci matematik öğretmenine geçiyorsun. Senin öğrenme stiline, öğrenme çeşidine uygun olarak öğretmeni bulamıyorsun veya kendine o eğitimi bulamıyorsun. Ama online eğitim öyle değil. Görsel daha iyi anlıyorsan senin için videolar hazırlıyorlar. Ne bileyim yazarak daha iyi anlıyorsan bunun için onu şekillendirerek eğitim hazırlıyorlar. Ve çok fazla tarzda eğitim olduğu için sana uygun olanı bulman daha kolay oluyor. Evet, şimdi biraz güzelliklerinden bahsettim ama birazcık da şey gelmek istiyorum. Türkiye'deki saçmalık üzerine. Öncelikle bizim ülkemizde zaten internet o kadarca oturmuş bir altyapısı olduğunu düşünmüyorum. Yani gidip gelme olayları olsun, hızı olsun çok iyi bir durumda değil. Bunun üstüne hocalarımızın, yani en azından benim hocalarımın çoğu yaşlı olduğu için beceremiyorlar bir şeyleri açmayı, kullanmayı. Onlar bilmiyorlar. Biz de bilmiyorduk online eğitime başlamadan önce Zoom nasıl kullanılır, nasıl açılır, ekran nasıl paylaşılır. Hadi Discord falan kullananlar biliyordu birazcık veya Skype'dan, ya eski zamanların Skype'ından olanlar, ama bunlar bilmiyorlar. Ama biz şunu fark ettik ki genç Z kuşağı mı denir, ne denir bilmiyoruz. Biz daha kolay öğrendik. Yani Zoom'da bir şeyleri yapmayı daha kolay becerdik. Çünkü kurcalıyorduk. Deneme yanılma yoluyla bir şeyleri öğreniyorduk. Ama bir yaştan sonra artık bu deneme yanılmada korkuyor insan. Hani bozacağım, şey yapacağım diye. O kadar şey yapmıyorlar ve çözemediler Zoom'un nasıl kullanıldığını. Yani derslerin 40 dakika bir dersin en az 10 dakikası buna girdi. Yok ekran paylaştım, yok şunu yaptım, yok bunu yaptım, bunu nasıl yapıyorum, ekranı paylaştım mı, sesim düzgün geliyor mu? Bu tarz teknik hatalar çok fazla olduğu için ki asıl önemli olan bir, hocaların internet bağlantısı çok kötü oluyor bazen. İki, hocaların mikrofonu çok kötü oluyor. Seslerinden gram bir şey anlaşılmıyor. Kopuyor geliyor. Ama bunu çözemiyorlar ve bu şekilde eğitimi şu anlık idare edelim diyorlar ama o andaki idare aslında çok uzun bir zamanı kapsıyor. Yani ben Türkiye'de uzaktan eğitimin kesinlikle faydasız olduğunu düşünüyorum. Ya ben bir öğrenciyim abi ve ben lisede de uzaktan eğitim yaptım. Şu an üniversitede uzaktan eğitim yapıyorum ve ben hiçbir verim alamıyorum bundan. Ne çalıştığım dersten bir şey anlıyorum kendim, ne öğrendiğim dersten bir şey anlıyorum. Çünkü abi ne bileyim hocanın notları atıyorlar. Tamam, notlar güzel.
Çalışıyorsun, derse giriyorsun. Hoca gelen notun üstünden işliyor. Bu da çok güzel. Ama hocanın sesi gelmiyor. Takıldığın bir hocaya sormakta zorlanıyorsun. Zaten onlineken de <laughs> sormuyorsun. Biz soru sormayı sevmiyoruz çünkü. Ama uzaktan bu sefer tamamen kesiliyor öğrenci-öğretmen ilişkisi. Öğretmenler açısından da çok kötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğretmenlerin bize yansıttığı geri bildirimlerden anlaşılıyor ki yani öğretmenler bizim yüzümüzü gözümüzü görmek istiyorlar ki anladığımızı anlamadığımızı anlayabilsinler. Hani bir yere anlatırken bizim bazı yani deneyimli bir öğretmen senin gözünün içine bakarak burayı anlayıp anlamadığını veya anlamakta olduğunu bilebiliyor zaten. Çünkü hani öğretmenin hayatı bunlarla geçti. Sürekli çocukların yüzlerine baktı bir şeyleri anlayıp anlamadığı için. Kimisi sordu, kimisi sormadı, kimisi dersle ilgilenmedi bile. Yani ben açıyorum dersi, mikrofonum kapalı, görüntüm kapalı. Dersi dinlemeye odaklanmaya çalışıyorum ama dikkat edici unsur da çok fazla oluyor bilgisayarda ve telefonda. Evet, bu benim irademin zayıf olmasından kaynaklanıyor ama hani bizim neslimizin hepsi elinde telefon var. Dikkat dağıtıcı bir sürü şeyle dolaşıyoruz ve bu telefonların içinden derse girmek zor. Yani alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor ama alışkanlıklar kolayca değişmiyor. Çünkü yani bizim hayatımız bu alışkanlıklar oldu. Yani alışkanlıklar hayatını belirler kısmı burada devreye giriyor. Ya hadi gene ben biraz telafi edilebilir bir bölüm okuduğum için online eğitim beni o kadar da zorlamıyor. Yani nasıl olsa matematik okuyorum abi. Her şey kağıt kalem bana yetiyor matematik yapmam için ama daha komplike mi denir? Yani emin değilim. Daha el iş becerisi gerektiren olsun, aktif öğrenme, yani aktif öğrenme burada doğru bir tanım olmadı galiba ama ya örnek veriyorum veterinerlik, örnek veriyorum tıp veya örnek veriyorum herhangi bir saha çalışması yapması gerektiren veya gerçekten öğretmenin sürekli iletişim halinde olman gereken bölümler daha zor. Yani matematikte de öğretmenin iletişim halinde olman gerekiyor. Çünkü mesela öğretmen bana fonksiyon anlatıyor. Ben bunun neden burada tanımlanmadığını anlamadım. Mikrofonumu açık soruyorum bazen, bazen sormuyorum. Yani genel anlamda bir iletişim zayıf oluyor uzaktan olunca. Mesela ben öğretmenin şurayı anlamadığımı zannediyorum ama öğretmen orayı değil başka bir yere anlatıyor bana. Ben çıkıp da tahtada onun yanında gösteremiyorum. Şey yapamıyorum ve böyle olduğunda çok zor oluyor ya. Yani uzaktan eğitim, hani evet anlıyorum şu an bazı illerin uzaktan eğitilmesi yapılması gerekiyor deprem yüzünden ama bunun kaderi tüm Türkiye olmamalıydı. En azından o civardaki öğrenciler için bir şeyler yapılmalıydı. Yani evet, bu tarz şeylere önceden hazırlık almadığımız için şu an yapabileceğimiz çok bir şey kalmıyor ama yani hadi gene ben iyiyim, ben birinci sınıfım abi. 2019'dan sonra girenleri ne yapacaksın? Adamlar zaten 1,5 sene uzaktan okudular üniversitelerini. Şu an bir daha uzaktan okuyorlar. Yani üniversite hayatlarının neredeyse yarısından fazlasını uzaktan geçirdiler. Ki artık günümüzde üniversitenin tek bir amacı var. Yani iş sahibi yapmıyor seni üniversite. Tek amacı çevre edinmek. Yani arkadaş edinmek, ne bileyim buradaki ortamı anlamak. Yani mesela bir üniversitenin kütüphanesi ilçe kütüphanesinden çok farklı. Daha fazla kaynak var ve orada kendini daha rahat hissediyorsun.
Daha nasıl diyeyim? Ya ortama uyuyorsun. Bazı ortamlar vardır. Seni en basitinden kütüphaneye gittiğinde etrafında 4 tane çalışan görüyorsan sen de oturup çalışırsın ama gittiğinde kimse görmüyorsa senin dikkat dağıtacak çok fazla şeyin oluyor. En azından benim için böyle bunlar. Yani uzaktan eğitim gerçekten uygulandığında, doğru uygulandığında çok güzel ama Türkiye'de doğru konuşamadım. Doğru uygulandığını düşünüyor muyum? Kesinlikle hayır, düşünmüyorum.